Süper Kupa finali iptal oldu. Galatasaray ve Fenerbahçe arasında oynanacak Süper Kupa finalinde Suudi Arabistan yetkililerinin Atatürk posteri, Yurtta Sulh, Cihanda Sulh pankartı, Atatürk tişörtü ve İstiklal Marşı'nın okunmasına izin vermemesinin ardından iki takım da maça çıkmadı. Fenerbahçe, Galatasaray ve Türkiye Futbol Federasyonu ortak bir bildiri yayınlayarak maçın ileri bir tarihe ertelendiğini duyurdu. Aylar öncesinde anlaşmaları imzalayan Türkiye Futbol Federasyonu'nun yüzüncü yıl kutlamaları ve Mustafa Kemal Atatürk'le ilgili yapılacak etkinliklerin onayını almadan organizasyonu son dakikaya bırakmasıyla da kriz büyüdü. Türkiye'ye dönme kararı alan Fenerbahçe ve Galatasaray hakkında bölgede bilgi toplamaya çalışan basın mensuplarına ise Suudi Arabistan polisinden orantısız bir müdahale geldi. Fox T V muhabiri ve kameramanına çekim izni vermeyen Riyad polisi daha sonrasında iki gazeteciyi polis aracına götürdü. Kısa bir süre gözaltında tutulan gazeteciler daha sonra serbest bırakıldı. Yaşanan krizin ardından tepkiler çığ gibi büyümeye devam ediyor. Suudi Arabistan Büyükelçiliği'nin bulunduğu sokak ise Türk bayrakları ve Atatürk posterleriyle donatılıyor.
Türkiye sizinle gurur duyuyor. Türkiye sizinle gurur duyuyor.